Bugün sizlere doğumsal kalp hastalıklarının çocukluk çağında görülen klinik bulgu ve yakınmalarından bahsetmek istiyorum. Doğumsal kalp hastalığı dediğimizde kalpte delik bulunması, damar darlıkları ve kapak yetersizlikleri en sık anlaşılan konulardır. Bu durumlarda görülebilen klinik bulgu ve yakınmaları söyleyecek olursak birinci sırada morarmadan söz etmek istiyorum. Küçük çocuklar ve bebekler üşüdüklerinde el ve ayak tırnaklarında morarma görülebilir. Çok ağladıklarında bu bebekler yine dudak çevrelerinde morarma görülebilir. Ancak bizim için morarmanın önemli olması açısından dil ve diş etlerinde morluk olması önemlidir. Bunun için de çocuğunuzu bir başka çocuğun dil ve diş etlerinin gün ışığında karşılaştırarak buna karar verebilirsiniz. Diğer bir bulgumuz çarpıntı. Çocukluk çağında nabız 100-120 dakika civarındadır ve çocuklarda nabızı bilekten sayarak pulse oksimetre veya tansiyon aletiyle ölçebiliriz. Ancak bebeklerde ve küçük çocuklarda bu tabii ki daha zordur. Bu durumda özellikle bebek veya çocuk uyurken burun kanadı hareketlerinin olup olmadığına bakmak lazımdır. Biz buna burun kanadı solunumu diyoruz. Eğer çocuğumuzda kalp veya akciğeri etkileyen bir hastalık varsa burun kanadı hareketleri görülecektir. Diğer bir bulgumuz da çabuk yorulma. Daha önce emmesi normal olan bir bebek doymadığı halde sık sık ara verip beslenmeye, emmeyi bırakıyorsa bu durumda yine de doğumsal bir kalp hastalığından şüphe etmekte fayda vardır. 3-6 yaş çocuklar genel olarak yürümekten pek hoşlanmazlar ve yorularak kucak isterler. Ancak bu çocuklar oyun parkında yaşıtlarıyla aynı şekilde koşup oynuyor ve yorulmaktan söz etmiyorsa bu durumda yürümeye sıra geldiğinde eğer çocuk yorulduğunu ifade ediyorsa kalp hastalığı yönünden çok da dikkate almamak gerekir. Bunun dışında daha büyük çocuklarda ve gençlerde özellikle yaşıtlarıyla spor yaparken daha erken nefes nefese kalıyor ve çabuk yoruluyorlarsa bu durumda mutlaka bir kardiyolojik kontrolden geçmelerinde fayda vardır. Bir diğer bulgumuz da büyüme gelişme geriliğidir. Kalbinde delik olan bir çocuğun kalbi çok hızlı çalışır. Bunun sebebi de vücudun ihtiyacı olan oksijeni karşılamak içindir. Ancak kalp çok hızlı çalışırken bu arada çocuğun aldığı tüm enerjiyi tüketir ve çocuğun büyümek için bir enerjisi kalmaz. Ve böyle kalbinde delik olan çocuklar giderek boy ve kilo konusunda geriye düşmeye başlarlar. Tek başına kilonun geriye düşmesi büyüme gelişme geriliği açısından önemli değildir. Boy bu konuda çok daha önemlidir. Ergenlikten sonra kilo alamayan gençlerde ve erişkinlerde de özellikle kalpte delik açısından ki bulgu vermeyen deliklerdir bunlar, mutlaka bir kardiyolojik kontrolden geçmesinde fayda vardır.
Tüm bu bulgular dışında bazı doğumsal kalp hastalıkları erişkin çağa kadar, hatta 70-80 yaşlarına kadar bulgu vermeden devam eden anormallikler olabilir. Bunların birisi özellikle aort kapağının 3 parçalı değil de 2 parçalı olmasıdır. Diğeri de mitral kapağın sarkması, prolapsusu dediğimiz durumdur. Mitral kapağın prolapsus veya sarkması durumunda kapak yetersizliği geliştiyse gerçekten bu çocuğun spor yapması açısından risk oluşturmaktadır. Çünkü bu çocuklar profesyonel anlamda eğer bir spor yapmak niyetindelerse haftada 5-6 gün spor yapmak durumundalar. Böyle durumlarda ki kalp daima spor sırasında çok hızlı çalışır, 2 kat daha fazla çalışır normalinden. Bu kapaklar daha erken yaşlanır ve yıpranır. Bundan dolayı da bu çocuklar erken yaşta bir tedaviye, medikal veya cerrahi bir tedaviye gitmek durumunda kalırlar. Bundan dolayı bizim tavsiyemiz çocukların okul öncesi veya okul çağı başlangıcında, yani 6-8 yaşlarında bir kere kardiyolojik kontrolden geçmesidir. Bu şekilde geleceğe daha sağlam adımlarla devam edecektir çocuğumuz. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.